Evvela dişlerimiz döküldü. Sonra saçlarımız. Arkasından birer birer arkadaşlarımız. Şu canım dünyanın orta yerinde yalnız başına yapayalnız kırılmış kolumuz, kanadımız ve tatlı canımızdan usanmışız. Bir şüphedir sarmış yüreğimizi. Ya kendini aldatıyor demişiz ya bizi. Bir şüphedir demir atmış ciğerimize, pamuk ipliğiyle bağlamışlar bizi. Düğüm üstüne düğüm şöyle dursun, bir çalım, bir kurum hepimizde. Nereden inceyse oradan kopsun. Bu canım dünyanın orta yerinde hayvanlar kadar bağlanamamışız birbirimize. Yalan mı? Gözünü sevdiğim karıncalar, işte hamsiler sürü sürü, arılar bölük bölük geçer, leylekler tabur tabur. Ya bizler? Eşrefi mahlukat. Boğazımıza kadar kendi murdar karanlığımıza gömülmüşüz. Bizler bölük bölük, bizler tabur tabur, bizler sürü sepet, yalnız birbirimizi öldürmüşüz. Arkadaşlar, Okutan TV'nin Siyah Ajanda programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yazık ki bir içerik hazırlayamadık. Tabii ki de bunun çok önemli bir sebebi var. Teknik ekipten Mehmet Samet Okutan adlı bir arkadaşımız koronavirüse yakalandı. Arkadaşımız yönetmenle şakalaşacağım derken koronavirüsü, yani Covid-19 virüsünü yönetmenimiz Mehmet Samet Okutan'a bulaştırdı. Yönetmenimiz Mehmet Samet Okutan senaryo içerik çalışmaları esnasında senaristimiz Mehmet Samet Okutan'a koronavirüsü bulaştırdı. Ve ne yazık ki ekip komple şu anda karantina altında. Ben de arkadaşlar bu sebepten dolayı karşınıza Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun Arkadaş Dökümü adlı şiiriyle çıkmak zorunda kaldım ki zaten bizim ekibimizde yaprak dökümü gibi döküldü. Şimdi gelelim bu videoda ne yapacağımıza. Bu videoda hiçbir şey yapmayacağız arkadaşlar. Ben sizden rica ediyorum, hem böyle bir genel değerlendirme olsun Okutan TV adına. Yorumlarda Okutan TV'nin ne aşamada olduğunu bizlere bir yazın. Biz yaklaşık 10.000'e yakında görüntüleme aldık. Bu görüntülemeler neticesinde de genel bir kanı oluşmuştur diye umuyoruz. Yaklaşık 1,5 aydır video atıyoruz zaten. İnşallah şöyle bir değerlendirme yapmanızı sizden rica ediyorum yorumlarda. Hepinize tekrardan bizi seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. O nazik parmaklarınız inşallah böyle sağlıkla bizlere yorumlar yazar. Hepinizden tekrardan özür diliyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.